Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. bir ve yedi Haziran iki bin yirmi haftalık burç yorumunuza hemen geçiyorum. Sevgili akrep burçları, bu hafta ailevi mesleki konularda sıkıntılar yaşayacak olsak da panik yapmadığınızda işleri kolaylıkla yoluna koyacağınızı görebileceğiniz bir hafta olacak. Olayları abartmamanız gereken bir hafta olacak. Bazı sorunlarınız varsa bu hafta içinde pek çoğunu doğal yollardan çözüme kavuşturabileceğiniz bir haftada sizleri bekliyor olacak. Bu yüzden kendinizi biraz daha motive etmeniz gereken ve sorunlara daha dikkatli bir şekilde yaklaşımlar içinde olmanız gereken bir hafta sizleri bekliyor olacak. Yöneticiniz ya da ailenizden birinin vereceğiniz kararlarınızda daha da beklentilerinizi etkisi önemli olabilecek. Yani bu kişilerin sizlere destekleri oldukça önem teşkil ediyor olacak. Bu hafta düşüncelerinizdeki karmaşalardan kesinlikle kurtulabileceğiniz bir hafta olacak. Bu da e, önceliğiniz olan hedeflerinize veya planlarınıza odaklanmanıza daha da yardımcı olabilecek. Hafta boyunca küçük de olsa bazı nakit gelirleriniz elinize geçebilecek veya beklediğiniz bir takım e, paralar varsa bunlar elinize geçebilecek. beş Haziran'dan sonra e, bir kazanç kapınız tekrardan açılabilir. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Ancak yeteneklerinizi kullanarak kendinize başka gelir imkanları veya başka gelir kapıları da yaratabileceksiniz. İnatçı kişiliğiniz yılmayı yılmamayı öğretiyor olacak sizlere bu süreçte ve hafta sonu sizi şaşırtan bir takım haberler alabileceksiniz. Gelecekte sizin için önemli olan bazı durumları da yeniden ele almak isteyebileceksiniz veya bunlarla tekrardan karşılaşabileceksiniz ve bunların yanı sıra şiir yazmak, roman okumak veya bir senaryo yazma gibi çalışmalar içinde olabileceğiniz bir haftada sizleri bekliyor olacak.